Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Trabzonspor Müzesi'ne gideceğiz ve Trabzonspor maçına gideceğiz. Hadi gidelim.
Ama bundan önce hadi gelin bir şampiyonluk senesine gidelim.
Bordo, mavi, fırtına, Trabzon, bordo, mavi, altmış bir, Trabzon, bordo, mavi, dik oynar, Trabzon.
Herkes nasıl da mutlu değil mi? Bu güzel anların ardından ilimizde bulunan Mustafa Şamil Ekinci Müzesi'ni gezelim hadi. Girişte müzeye adı verilen başkanın Trabzonspor'a birçok kupa kazandırdığı bilgilerin de yazdığı biyografisi yer alıyor. Trabzonspor iki Ağustos bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulmuştur. Müzenin üst katına çıktığımızda eski futbolcusunun forması ve yanında takımın son şampiyonluk kupası yer alıyor. Alt kattaki merdivende ise burada takımımıza verilen bayraklar yer alıyor. Müzede farklı spor dallarındaki kupalar da bulunmakta tabii ki. Ama şu anda görmüş olduğunuz kupalar futbol branşına ait kupalar. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılından günümüze kadar alınan Türkiye kupaları. Müzede birçok eski futbolcunun forması da yer alıyor. Desenler, modeller değişirken değişmeyen tek şeyin renkleri olduğunu görüyoruz. Müzemize kısa bir göz attık. Hadi şimdi stada gitmek için yola çıkalım. Papara Park Stadyumu Trabzon Akyazı'da bulunuyor. Biz de stadyuma gitmek için Trabzon merkezden yola çıktık. kırk bir bin kapasiteli bu stadyum sekiz senedir aktif olarak kullanılıyor. Yolculuk sürerken bir daha şampiyon olduğumuz seneye gitmeyelim mi? Hadi gelin beraber Trabzon meydandaki o coşkulu anları bir daha izleyelim.
Hay Trabzon! Aslan Kanı takip ediyoruz hep beraber, eller durmuyor!
Ah ne güzeldi. İnşallah daha güzellerini yaşarız deyip yolculuğumuza devam ediyoruz. Hadi şimdi de hep beraber stadyumu gezelim. İlk olarak bizi Trabzonspor'un atkısı ve Trabzonspor'un forması karşılıyor.
Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır. Onurlu tarihimiz efsaneyi anlatır. Tek başına bir yıldız geceyi aydınlatır.
Güvenlik ekiplerinden geçtikten sonra biletimizi onaylıyoruz ve stadyuma giriyoruz. Ve işte Trabzonspor'un Papara Park Stadyumu. Hadi futbolcular ısına dursun. Biz bir de stadın arşivine gidelim mi?
Bordo mavi çeker, sevdamız tohum eker. Fırtınamız her yerde, yollara umut döker. Bordo mavi çeker, sevdamız tohum eker. Fırtınamız her yerde, yollara umut döker.
Ve maç başladı. Onlar oynamaya devam ederken hadi gelin şampiyon kadrosuna bakalım. Ne dersiniz? Ve bizden bu kadar. Videonun sonuna geldik. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.